Herkese bizden günaydın. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Arkadaşlar gerçeklerle yüzleşiyoruz. Benim saçlarım aşırı dalgalı olduğu için böyle kabarık oluyor. Biraz daha hani şuraların falan kısalması gerekiyor. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Biz gayet enerjik, sağlıklı bir şekilde hayata merhaba dedik. Ve sağlıklı bir şekilde devam etmek için fiziğe geldik. Arkadaşlar o kadar kötü oluyorum ki Kızılca'ya e, bizim burada Armutlu'dan sonra iki köy, üç köy geziyor buraya gelmek için. E, yolları falan böyle engebeli falan. Allah'ım nasıl midem bulanıyor ama ne yapalım, katlanmaya çalışıyoruz. İnşallah seneye daha iyi yerlerde, daha iyi şartlarda, sağlıklı bir e, seneye merhaba deyip buna yani buradaki özel e, fizik tedaviye gerek duymayabiliriz inşallah. Gece kaçta yattık? Damlasu on ikide yattı. Ben bir, bir buçuk gibi. Biz şimdi üç gündür Muhterem'le her gün bir film izliyoruz. Filmi ben seçiyorum. Ben genelde korku filmi sevmem. Gerilim. Ondan sonra e, şey tarzında aksiyon, bir de sonu belli olmayan filmleri çok seviyorum. Üç gündür seçtiğim filmler çok muhteşem. İzlediğim filmleri de ismini alta yazabilirim izlemek isteyenler için. YouTube'da ücretsiz zaten. Damlasu izlemiyor. Uyumak istiyor hemen. Değil mi? Damlasu film sevmiyor. Televizyon çok sevmiyor. Biz de zorlamıyoruz. Televizyon sevmemesi bizim için artı avantaj. Ee, gelişme var mı diye soranlar oluyor. Evet, çok şükür daha iyi. Ee, daha da iyi olması için her şey Allah'ın takdiri. Bugün ne yemek pişirsem ta geceden itibaren yatmadan düşündüm. Sabah kalktım düşündüm ama bir şey bulamadım. Bakalım. Allah büyük. Nasip ne olursa nasibimizde. Basit bir şeyler düşünüyorum. Et türü falan yapmayacağım. Çünkü tavuk yedik, ciğer yedik. Ondan sonra kıyma yedik. Sebze türü de ne yapsam ne yapsam bilmiyorum. Bakalım. Her kadının şeyidir, çilesidir. Mesela akşam yemeğini yerken bile düşünüyordur ertesi gün ne yapsam diye.
Yine de şükürler olsun. Her zaman şükredip bir nefes bile almak, bir yemek yiyebilmek bile şükür sebebiniz olsun. Düşünürüz bakalım. Öyle arkadaşlar, birazdan seanslardan da kesitler sunacağım. Bizi ilk defa izleyenler için söyleyeyim. Damla Su e, özel bir kız. Hem özel hem güzel bir kız. sekiz yaşında yeni yeni yürümeye başladı. Ama Allah büyük. Konuşma yok. Konuşmada inşallah verecek Rabbim. Hep e, dualarınızda da bizi de katarsanız, yer verirseniz sevinirim. Çok şükür Rabbime. Daha beterinden korusun. Allah bütün çocuklarımıza sağlık, sıhhat, mutluluk, huzur versin. Sadece çocuklarımıza değil, hastanedeki hastalarımıza, bizim servise gelen tüm hastalara, herkese sağlık, sıhhat versin arkadaşlar. Her gününüze şükrederek uyanın. Bugün sağlıklıysam, çoluğum, çocuğum, annem, babam başımdaysa. Bir de buruk uyandım. Dün gece de aynı. Dün babamın ölüm yıl dönümüydü ama şöyle bir şey unutmak da değil de hatırlayıp da çok üzülmek istemiyorum. Gel Damla Su. Hı? Evet, evet.
Kız ne oldu, ne oldu? Heyecanlandım.
Bitiyor ders diyor. Yaşasın.
Sen gideceksin.
Zaten de
Tamam, çık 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 çık. Yürü yürü yürü.
Üşenmeyen
Buradan ineceğiz. Dikkat et, dikkat et.
Hemen yap.
Tamam. İndim. İn.
Ha, değil mi?
Hı hı.
Her şey. Ev vardı ki ışık. Hepsi ışıklı.
Damla su. Hadi ablacığım.
Akşama kadar mı?
Haydi bir daha. Haydi bir daha.
Oo, bu ne la?
Kendine git. Evet, aferin.
Uzaktan arayan soran var mı? Yok.
Damlası önüne baksana teyze.
Gerek, gerek yok.
İsmail amcası gibi karşıya bakıyor.
<laughs>
Karşıya bakıyor. Önlerine bakmıyor bunlar.
İşte önüne baksa yürüyecek zaten.
Ay.
Aynen. Karşılarda.
Hadi gel ters ters çıkalım.
Vay beni o şeyi gördü, o sarı binayı görmez.
Gel ters ters çıkalım. Hadi. At. At adım. Daha yükseğe. Daha yükseğe.
Ya kim geldirir burada bunu?
Aferin.
Kimse geldirmez.
Hadi Damla. At adımını.
Evet.
Biraz daha. Hı.
Vallahi kimse gelmez.
At adımını. At adımını. Bunu at. At bunu.
Bu kendi gidemez.
Evet, rahatsız oluyorsun farkındayım ama.
Kendi gidemez bu.
Hadi at adımını.
Ellerini şeye koyuyordu.
Ha, tutup da kaldırıyor.
Ha, kendisi. Ha.
Ha.
Evet.
Ne olacak? Yata yata yine aynı, aynı olsun.
Biraz daha, biraz daha ayak.
Aferin.
Gel o tarafa gidemezsin.
Ne var burada?
Hadi Damla. Hadi. At bir adım, at bir adım. Korkma, korkma.
<laughs> Çok korkuyor. Damlasu hiçbir şey olmaz annem, öğretmen tutar seni.
Tutuyorum ben seni ya. Bak.
Korkma, var bak bir basamak var, bas.
Bas.
Onu hiç yapmadı daha önce, belki ondan.
Evet. Bilmedi geri geri. Hadi, hadi. Hadi bir basamak, korkma. Korkma kızım.
Hadi hadi hadi. <laughs>
Korkma, bir şey yok.
Hadi bir adım at annem, bir aferin, bas bas.
At.
Orada orada. Hah. Kendini boşlukta hissediyor.
Hı hı. Ayağı boşluğa gidiyor ya, korkuyor.
Hadi. Hadi kızım hadi hadi. Hadi.
Damla bir ayak. Bir ayak.
Hadi. Hah, tamam. Şey gibi hani denizde yüzmek için zemine illa basman gerekiyor ya.
Evet.
Evet.
Korkanlar için.
Hadi bas. Bas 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 bas. Heh, at adımını.
Yapıverdi.
Aferin. İn. İn. Hadi bir adım daha. Bir adım daha.
Var annem, mesafe çok değil aşkım, bas ha.
Ben de şapkayı
Bas.
Hayır.
aldım giydim ama gelme babası
Korkma ayağına.
Ha. <laughs>
anasını
Tamam bitirdim bak.
Oh
babamı
Aferin.
şükür.
Heh. İyi miyiz? İyi miyiz?
Ya beni bilmez, anasına babamı tanımıyor.
İyiyiz, iyiyiz. Çatma kaşları.
Ya bize mi diyecekti?
Nereye gidiyor? <laughs>
Kendini destekliyor bir
Herkese bizden günaydın. Yeni günden merhaba arkadaşlar. otuz Ağustos Zafer Bayramımız mübarek olsun, kutlu olsun. Nasılsınız? İyisiniz? Biz iyiyiz çok şükür. Yine geldik, düştük yollara Damla Su'yla. Damla Su beşiğe binmek için hazırlanıyor. Şöyle koyalım, ben beşiğe binerken göstermiş olayım. Tamam aşkım. Gel bakalım bismillah. Gözünü de çıkartalım. Oh de. Keyfimiz ellere dert oldu. Al bakalım bunu da. Evet, Damla Su. Aşkım. Damla Su. Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Atatürk'ün e, zaferi. Hepimiz güzel bir şekilde kutlamayı. Dışarıda şarkı var da İzmir'in dalları. <laughs> Onu <laughs> dinlerken şey oldum. Oraya odaklandım. Bayrak asacaktım evin e, balkonuna. Şimdi eve gittiğimde asayım. E, şeyde geldiğimiz Kemalpaşa'da bayağı bir asılı vardı da şuralarda yok şu anda. Sanki şey gelirken yaşlı teyzelerle de konuşuyoruz da eskiden her şey daha böyle e, otuz Ağustos ya da işte diğer bayramlar daha güzel kutlanıyordu. Ya da hep herkes aynı şeyi söylüyor ya, hani eskiler daha güzeldi, daha güzeldi. Bence de daha güzeldi değil mi Damla Su? Ha? Güzel miydi annem? Sen eskileri hatırlıyor musun? <laughs> Hatırlar mısın? Ne yapalım, eskiler hep mazi kaldı. Ee, gece kaçta yattık? Damla Su geç yattı. Bir, bir buçuk gibi yattı. Ama uykusunu aldı gibi. Sabah karşı bir altıda, altı buçukta kalkıyor. Ee, sabah namazında uyandırmaya çalışıyor Damla Su. Bereketiyle kalkıyor. Ondan sonra tekrar yattı. sekiz gibi kalktı. Babamız normalde bütün iş yerleri tatil. Babamızın iş yeri e, çalışıyormuş. O da biraz geç kalktı. Kahvaltı değil de öyle aparatif bir şeyler yedi. Bizim de bir çıktı. Ama biz servisle geldik. O kendi aracıyla geldi.
Damlasu, ablalar abiler de beni beğenir misiniz de, yorumlara kalp bırakır mısınız de. Seviyorsanız da izlemeyi beni de lütfen de kalp bırakın de. <laughs> Damlasu başın dönecek annem. Hocamızın gelmesine bir iki dakika kaldı. İşte o gelmeden önce size de ee, bir merhaba demek istedik. Açılış yapalım istedik. Hala böyle uykumu alamamış bir modum var. Akşam bamya ayıkladım gece. Bamyaları e, buzluğa kaldırdım. Onun da videosunu oluşturdum. Ben de ilk defa öğrendim. Ama e, sonucunun olumlu olduğunu söyleyen kişilerden öğrendim. E, kafa kısmını bamyanı temizlerken limonlu suda bekletiyorsunuz. Sonra ben kendi yiyeceğiniz e, miktara göre poşetleyebilirsiniz. Ben çok çok yapmadım. beş poşete yakın çıktı. O da bize bir kış yeter. Ayda bir kere yapsak yeter yani vitamin ihtiyacı olarak. Kıymalı seviyorum. Bugün de e, barbunya biraz alıp koymak istiyorum. Başka da turşu yapmak istiyorum. Turşuluk, salatalık falan alacağım. Biber, salatalık, o şekilde turşu yapacağım. Öyle arkadaşlar, birazdan derslerden de kesitler gösteririm size. Görüşürüz.